Günaydın bir pazar sabahından ve e, bakalım ne kadar yoğun geçecek bir güne. Günaydın. İçi. Evet, çöpümüzü atalım. Arabaya bir bambu kahvaltı seti aldım. Set de değil aslında. Tek tek tamamladım. Biliyorsunuz bizim işimiz kahvaltı. Şimdi bisikletimizi alacağız. Arabaya yükleyeceğiz. Sonra arabayı e, bir turdan sonra çamlıkta bırakacağız. Bisikletle eve dönüp hemen aldığımız yere bırakacağız. Oğlana çaktırmadan oradan motorumuzu alıp annemize gideceğiz. Şimdi motoru arabaya bağlamak için uğraşamam. Evet, ne unuttuk? Tabii ki akümüzü. Ben söylüyorum. Sırtım şişti, kabardı derken bu merdivenleri, bu yolları kaç kere inip çıkıyorum. Da bul şimdi. Diyorlar ki bu anahtar ne? Bisiklet, motor, araba, ev, annem. Aha. Buldum, buldum seni. Abdi. Aferin kuşuma. Öpücük ver anneye. Evet, kardeşlerimize de yazalım şimdi. Şimdi parka, seni parka götüreceğim. Sonra orada arkadaşlarımızla görüşüp anneanneye kahvaltıya gidip sonra kahve içmeye kardeşlerimizi e, davet edeceğiz. Parkımıza, arabamızı da orada bırakacağız. Bisikletle döneceğiz. Motor, bisikleti bırakacağız. Motorla annemize gideceğiz. Motorla Çamlığa dönüp arabanın arkasına bağladıktan sonra işimiz bitince evimize geleceğiz. Daha güne başlamadan yorulduk mu ne? Günaydın Abaş. Ben çocuklarımın yanına, hatta konuşarak mı yazsak mesajı? Bir saniye. Nasıl oluyordu o? Ben Çamlığa gidip arabayı bırakıyorum. Orada beslemede beslememi yapacağım. Oğlum tek parmak yazıyorum diye çok kızıyor ama ben iki parmak veya böyle hızlı hızlı yazamıyorum. Oradan anneme geçeceğim. Kardeşlerle toplanıp kahvaltıyı yapıp geri dönsek mi? Siz de gelseniz. Eğer bir programınız programınız yoksa bir araya toplanamıyoruz. Hem de annemde bir kahvaltı etkinliği olur diye düşündüm. Ne dersiniz? Şimdi Süheyla'ya da yazacağım. Evet, hazır mıyız? Fındık, hazır mısın? Vay, hem de nasıl hazır. <laughs> Gidiyoruz anneciğim şimdi. Benim kızım parka gidiyor. Parkına gidiyor arkadaşlarımız. Çok özledik değil mi anneciğim? Hmm, kemerimi de takamadım. Emniyet kemeri önemli. Haydi bakalım. Yolcu yolunda gerek. Şekerim. Tankımızı yerinden kaldıralım. Tankımızı biraz da yol izleyelim. Her gün anneme gidiyorum. Ama bir bayram etkinliği, bayram yoğunluğu, bir trafik vardı. Ee, Çamlığa gidiyorum. Oo, on gündür yoksun. Anneme gidiyorum bakıcı on gündür yoksun. Ya her gün oradayım aslında. Yokluğum da çok aranıyor. Yapacak bir şey yok. Benim kızım da heyecanlandı. Yaklaşıyoruz biz. Şimdi benim kızım arkadaşlarının yanına gidecek. Şimdi. Evet, yaklaştık, geliyoruz. Geliyoruz. Biz özledik çocuklarımızı. Evet, geçen hafta biraz yoğundu. Bir saniye. Kızım konuşabilir miyim anneciğim? Bayram telaşımız. Çocuklarımızı özledik. Geldik. Vay, toplu bir spor etkinliği var. Kızımı da indireceğim şimdi ben. Günaydın. Hemen bakıyoruz toplu spor etkinliğine. Evet. İn bakalım. Yavaş. Evet. Evet, şimdi benim aşkolarım neredeymiş? Nerede benim aşkolarım? Nerede benim aşkolarım? Koca Bey, Husky, aşkım. Allah'ım bunlar özledi. Annesi bunları çok özledi. Koca Bey, aşkım benim, özledin mi annem? Ben de seni çok özledim. Ben de seni çok özledim. Zeytin, hayır. Husky. Husky annem, çok özledim anneciğim, çok özledim. Zeytin kızım, çok özledim. Çok özledim ben.
Evet, çok özledim ben kızımı. Ben... Ha, yat bakalım hadi yat. Yat hadi yat yat yat. Yat, ben çok özledim ben kızımı. Mamişleri bitirdiniz mi? Hı? Mamaları bitirdiniz mi? Bakalım mı? Hani mamaları, sularımız bitmiş. Bakayım hiç mamayı ittiren olmuş mu acaba? Olmamıştı. Tabii ki halbuki mamayı doldurmuştum ben size. Bu kedi mamalı kabı olduğu için buradan inmiyor aşağıya. Bazen destek gerekiyor. Taytımı yırttı ya. Taytım yırtıldı. En sevdiğim fındık. Hayır. Hayır. Her şeyi acele ederken bir sürü sakatlıklar. Sakin. Ne dedi annen? Yavaş hareket et kızım. Yavaş hareket et. Yavaş. Yavaşla. Hayat diyor ki yavaşla. Ama yok. Yok. Bir yere yetişeceğiz. Ne derler? Tabakhane hesabı bilir misin sen? Tabakhaneye yetiştireceksin derler. Aldığımız malzemelerimizi de koyalım, kahvaltılıklarımızı. Senin mamanı da koyayım. Evde tavamızı da götürmemiştik. Tavamızı da. Tipine bakın be. Bir tipine bakın. O nasıl bir bekleyiş? Hı? Bu ne acaba?
Bir yukarı çık canım. Seni de ayarlaması ne zor. Aşkım aşkım. Annesi ona mamalar hazırlasın. Ona neler yapsın. En son kızıma sıra geliyor. Değil mi anneciğim? İndirim zamanı aldık, kalmadı. Prenses bütün mamalarımızı bitirdi değil mi anneciğim? Canları sağ olsun. Hepsi sağlıklı olsun. Canları sağ olsun. Değil mi anne? Paramız olmazsa yaş mama yemeyiz. Heh, her yerimizi de batırdık. Aferin. Neden hızlı hareket ediyorsun? Neden? Yavaşla. Yavaşla. Yani bir yere acelemiz yok ki. Evet, masamızı seçtim. Bugün pazar. Kıymetli bir masa. Hemen erkenden kapalım. Bakın bakalım beğenecek misiniz? Şöyle bir karavanıma sosyete pazarı, üçgen sosyete pazarından bir kahvaltı seti tamamladım. Yani tam set demeyelim de işte birer ikişer bir parça aldık. Kalp olmazsa olmaz. Bir tane daha var. O da neymiş? Bu da yine kalpli bir şey gibi. Şöyle bunları servis tabağı olarak düşündüm. Şöyle üç kişilik. Hiç estetik e, bir sofra deneyimim maalesef yok. Kadınlar bir sofra hazırlıyor arkadaş. Yani Allah bize öyle yetenekler vermemiş. Fındığın çantasını unutmuşuz. Fındık Çamlık'ta kaldı. Bisiklete bıraktık. Motorumuzu alacağız. Fındığımızı almaya gideceğiz. Oradan anneanneye. Günaydın. Kemal. Anneanneye toplu kahvaltıya gidiyoruz. Ee, bisikletinle gel, sonra kahvaltını yap dön. Fındık çantası olmazsa asla gelmez. Evet, arabadan inmemişti. Şimdi motorla çantasını götürüyoruz. Ve çantayı görünce fındığın nasıl delirdiğine bakıyoruz. Karınca diye baş edemiyor.
Hadi yürüyün. Çantanı getirdim. Anneannene gideceğiz. Yürü. Yürü çantanı. Bak. Bak. Ah yürü. Gir çabuk. Geç. Seni, seni yaramaz seni. <laughs> Anneanneye gideceğiz kızım. Nefis ekmekten tam buğday, kepek ve ayranla ekmekler yapıldı. Evet, annemin bahçesi. Hadi bakalım. Hayvansever bir apartman. Kedilerimiz var, yavrularımız var. Bunlar pisicikler. Mamaları. Bunlar yavrularımız bizim, yeni yeni yavrular. Bunlar bir tanesi de korktu, buraya bir yere girdi. Biz geldik. Selam, hello. Hoş bulduk şekerim. Ekmeklerimizi koyalım. Bekle, acele etme. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hemen kızım da buradaymış. Kızım da burada. Oh, hanımefendinin kahvaltısı.
Benim...
Değil mi? Yok yok kızım, azıcık aç.
Kim geliyor? Ha? Suat. Suat.
Kıcıma. Kıcıma.
Al.
Kıcıma. Kıcıma. Kıcıma.
Gir de öyle ver. Gir. Aldı mı?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evde misiniz?
Evdeyiz.
Merhabalar.
Anahtarı buraya anneannene bırak sen.
Umarım nasılsın? İyidir ya.
Bugün
Aman benim oğlum uykusunu alamamış.
Kızıma.
aldı benim oğlum.
Heh.
Allah.
Denk gari bu da.
Evet, gidelim artık evimize, değil mi kızım? Haydi bekliyorum kahveye. Beğendin mi evimizi tatlım?
Çok beğendim. Çok beğendim demek ne demek? Evi taşımaya karar verdim ben neredeyse.
Ya.
Göreceksin, gelenebilir, gelen, gelemeyen gelmez yani. Bu kadar basit.
Züleyha'nın doğum günü. Kemal'e anahtarı verdik önce, oradan anneme gittik. Annemi almaya
Gitmezdim diyor. Haberim olsa gitmezdim diyor bu.
Kardeşlerimi şöyle bir araya toplamışken. Yani. Enişte.
Liz.